Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Black Decker powerseries Extreme modelini kutu açılımı yapacağım. İçinden neler çıkıyor onu göreceğiz. Tabi daha önce ben bunu açtım, kullandım. Ama e, kutusu duruyorken de sizlere de göstermek istedim. İçindeki her şey eksiksiz. Her şey tam. E, ve bunun da testini yapacağız. Şuru, şuraya bir toprak dökelim. Orayı bir çekmeye çalışalım. Umarım e, <laughs> süpürgeyi bozmayız. E, bunun kutu açılımı yapacağız. Bunun özelliği arkadaşlar bir saat kullanım süresi var hiç kapatmadan ve e, evcil hayvan başlığı var. Tüyleri vesaire bunları çok iyi alıyormuş. Benim şu an evimde evcil hayvanım yok. E, Toraman diye kedim vardı. O İstanbul'da kaldı. Bildiğiniz üzere ben e, Antalya Kaş'tayım. E, on sekiz volt e, vesaire vesaire hemen bir açalım. Zaten ben içeriğini biliyorum. Bir ilk önce bir dışına bakalım. Şu şekilde. Evet. Başlık maçlık vesaire. Bir dakika, kamera şu an çok sallanıyor. Şunu ben bir masadan temasını ayırayım. Okey. Şimdi oldu. Ya şu şekilde içinde bir tane adaptör çıkıyor. İki tane, iki tane de başlık çıkıyormuş. Yani bunun daha dolu paketi var mı bilmiyorum. Ya da ayrıyetten de başlık satılıyor olur illaki. Ya ben şunu ilk önce ben bir çıkartayım. Şöyle. Heh. Şu şekilde ürünümüz çıkıyor arkadaşlar. Tamam mı? Ee, gördüğünüz gibi bu aradaki <laughs> borusu ve bakır. Bu arada plastikte değil, bakır. Şurada gördüğünüz gibi powerseries Extreme yazıyor. Ee, evcil hayvan patisi var burada. Hayvan patisi var. Ee, ve şurada aparatlar var. Elektrik sağlamak için ve bu neden biliyor musunuz? Hemen onu da göstereceğim. Bunlar gereksiz, kullanım kılavuzu. Şu ana başlığında hemen bunu da çıkartalım. Şu ana başlığında L E D ışıklar var ve tozları, e, en ufak tozları bile görebiliyorsunuz. Oraya hemen <laughs> çekerek müdahale edebiliyorsunuz. Onun elektriği vesaire şey yapıyor. Şu şekilde buralarda silikon zaten. Gördüğünüz gibi bakın başlığı gayet ergonomik. Yani çok iyi bence. Tabii Dyson Amerikan malı ve araştırdım biraz. Black Decker'da bir Amerikan malıymış bu arada. Çin malı değilmiş. Ne kadar doğru ne kadar ama Amerikan malıdır büyük bir ihtimal. Amerikan menşeli bir ürün marka diyorlar. Ee, gördüğünüz gibi bu da e, evcil hayvan başlığıymış. Böyle silikon uçlu. Gördüğünüz gibi yumuşak. Bu tüyleri topluyormuş, çekiyormuş içine.
Bence gayet iyi. Bu çıkıyor mu, yıkanır mı? Çıkıyor da. Aralarında fazla toz biriktiği zaman şey yapabilirsiniz. Bu aparatta bunu takıyorsunuz. İki başlığı da arkalı önlü buraya takabiliyoruz. Ee, bu da süpürgemizin standı. Bunu duvara monte ediyoruz şu şekilde. Ee, buraya da şarj yerini takıyoruz. Kablo burada gelecek şekilde. Bu şekilde de oturtturuyoruz. Okey. Duvarda şöyle oturtturuyoruz üstüne. Kablosunun yani uzunluğu bence yeterli. Ee, nereden baksam bir kendi boyunu da ölçeyim. iki metre. Net iki metre bu arada. Benim boyum bir seksen sekiz çünkü. Benden biraz uzun beş on santim. Bu iki metre kablosu var. Şimdi bunları şu şekilde koyuyoruz. Bildiğimiz matkap, elektrikli matkap adaptörü gibi. Ve bence <laughs> araştırırsak, <laughs> denersek bence matkaplara da uyacak bir, yani herhangi bir matkaba uyacak bir matkap buluruz. Her, her neyse konuşamadım. Ee, ve evet, asıl şeyimiz burada. Ha, bir de bak şu ucu da göstereyim. Bu da e, köşeleri, araları almak için bir ucumuz, aparatımız. Bunları şöyle takacağız. Biri buraya, e, biri de şöyle. Bunu da e, borumuza monte edeceğiz. Şimdi cihazımız şöyle. Evet, bu tamamen elektrikli, kablosuz bu arada. Onu belirteyim tekrardan. Ee, hemen aklımıza şey geliyor. Arabalarda. Bence arabalarda çok iyi iş görür bu. Hele şu uç ucuyla e, aralara çok iyi girebilirsiniz. Ve yani o kadar da ağır değil şu haliyle ama birleştirdiğim zaman ne kadar ağır bilmiyorum. E, takriben üç buçuk dört kilo herhalde toplam ağırlığı. Onu söyleyeyim. E, şimdi arkadaşlar bunu çıkarmak için zaten burada diyor alttan çekin diyor. Gördüğünüz gibi çıktı. E, buradan da boşaltıyoruz ve şöyle bir şey var. Filtresini toz dolduğu zaman böyle yaptığın zaman filtresini aralarına temizleyiciler giriyor ve tozu filtreden çıkartıyor. Onu da döküyorsunuz. Okey. Bu zaten sökülüyor. Gördüğünüz gibi. Bunu da temizleyebilirsiniz istediğiniz gibi. Bir dakika, yanlış bir şey yaptım. <laughs> Şurada e, evet. Heh. Şimdi oldu. Okey. E, ve şöyle bir şey. Tekrardan oturtturmak için de şöyle ilk önce büyük tarafı şöyle göstereyim. Büyük tarafı oturtuyoruz. Sonra burayı. Gördüğünüz gibi. Okey okey. Ee, adaptörünü de şuraya. Adaptör de ağır bu arada. <laughs> Heh, oturtturduk arkasına. Gitgide ağırlaşıyor. E, hayalet avcıların silahı gibi. Şimdi şunu ben bir aşağı almak istiyorum. Aşağı aldıktan sonra bunu biz bir monte edelim. Şu şekilde. Bu ucu buraya taktık. Okey. Ve şu ucunu da buraya takıyoruz. Çok basit. Tak diye ses geliyor zaten. Şimdi bunu şu şekilde buraya monte edeceğiz. Ama ve lakin doğru yapmadık biz bunu. Şu şekilde mi olacaktı? Yok. Bakayım. Heh, şu şekilde. Tamam. Tam tersi. Pardon. Şu şekilde. Aynen. Bu şekilde yaptıktan sonra bunu... Yo, lan bak yine yanlış yaptık. <laughs> Şunu şöyle, şunu da şöyle, bu şekilde nasıl olur? Evet. Bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi arkasına böyle monte ettik. Çıkaracağımız zaman böyle çıkartıyoruz. Başımızı takıyoruz. Ama bunda bir şeyler oldu ya. Böyle olmaz. Böyle olur. Böyle böyle okey. Hiç sıkıntı yok böyle. Şimdi ben işin esprisini anlatacağım. Ee, nasıl göstereceğim bilmiyorum. Şimdi şuraya basıyorum. Çalışıyor. Burada da üç diş var. Burada da üç diş var. Şarjını gösteriyor yani bitip bitmediğini, ne kadar kaldığını. Burası açma kapama, burası da güç arttırıyor. bir, iki, iki kademe. Göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şu düğme de bakın. O düğme de buradaki dönen şeyi kapatıyor ve ışığını kapatıyor. Yani her seferinde açmanıza gerek yok. Orada ufak bir, şurada ufak bir düğme var. Hem ışığını kapatıyor hem de orada dönen fırçayı kapatıyor. Daha, daha sessiz oluyor fırça kapandığı zaman tabii ki de. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Ee, <laughs> sizin için bir şey yapacağım, bir dakika. Şuraya bir... Ee, şimdi sizin için yere şu şekilde e, buğday döktüm. Bunun e, çekiş şeyini göstereceğiz. E, şu şekilde açıyorum.
Ve e, gayet <laughs> başarılı bir şekilde çekti ve şöyle bir şey yaptım. Peki kaygan zeminde nasıl olacak bu? Onu da hemen test edelim. E, kaygan zeminde de bu şekilde oldu. Bence gayet iyi. Şöyle göstereyim. İçi doldu zaten. E, tabii ki de fırçalı ayak olması lazım. Onu çalıştığın zaman daha iyi çeker bence. E, videomuz bu şekilde arkadaşlar. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tabii ki de daha önce kullandıysanız bu cihazı yorumlarda deneyimlerinizi iyi ya da kötü belirtirseniz çok sevinirim. E, Dyson'ın hemen e, Dyson'ın yarı fiyatı bu arada. Yanlış hatırlamıyorsam internette baktım yedi bin liraya sekiz bin lira civarında geziyor. Bence başarılı bir cihaz. Dyson kullanmadım ama e, bence bu benim için yeterli. O yüzden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.